Sağda da var, sağda.
Hadi.
Mal lan bunlar. Öyleyse belamızı sikerler ha. <laughs>
Aa sağda da var, sağda ama o gördü seni herhalde ha.
Var var sağ. Abi sağdakinin arkasından.
Ya ben sizin amınıza koyayım ya. Arkadaki sen niye bana sıkıyorsun amına koyayım? Hah, bayılttılar seni öyle işte. İbine oğlu ibne.
Yarramın kafası.
Arkadaki sıkmasa bunları alacağız ya.
Gördü. <laughs> Gördü seni ha o.
Çık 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 vur çık vur.
Hemen.
Aa hepsi öldü.
Kaç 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 kaç. <laughs> Bir arkada kaldı.
Git benden kit al. Bende dünya kadar boost kit var. Ama oradan yersin.
Ya bırak şimdi, bırak bırak. O adam orada hala herhalde. Ya.